Helal.
AWP var, AWP var, AWP.
O <laughs>
Nova'ya bak ya.
<laughs>
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacaklar.
Oğlum
Arda sıkı sıkıyım lan.
Oğlum Burak kaç kere nasıl öldü?
Sık!
Adam şu... Yaman.
<laughs>
Lan. Ya.
<laughs> Seni mal.
Ya.
B flash beyler. Lower'a dönerler büyük ihtimal.
Ya yalan konuşma ya.
Öldüm.
Helal olsun gerçekten.
Hay Allah 91 91 tünel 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 tünel.
Abi ya ben izliyorum yarım saat savaşıyorsunuz, ben niye tek yiyorum sürekli ya?
Burak bitti, AWP var. A, pardon, Burak.
Abi R'ye bas. R'ye bas abi. <laughs>
Burak abi dereye yok abi, Burak abi dereye yok. Çağlar orada!
Be. Ona bakarken ölecek şimdi sakat.
Düşünüyor keleş mi abi? <laughs>
Adam burada ya.
Oran ne oğlum?
Kanka.
Kalpli mi hayatta? Yok, kalpli ölmüş oğlum o zaman.
Alp öldü oğlum, abim öldürdü onu. Götü ayakta götü. <laughs>
Burak A'ya git. Burak ben B'deyim zaten aptal.
Adam burada dedim.
Haklı.
Aha. Mal ya.
Abimin sesi o.
Oğlum adam AFK olmasın lan.
Hayır hayır.
Emin misin?
Değil değil.
A değilmiş A'da.
AWP'yi al abi.
İzle.
Ölmez.
Allah belanı. Aa şimdi amına koymadım mı?
Hayır hayır, ban yersin, ban yersin, ban yersin.
Ban yersin sen bilirsin.
Ne oldu amına koyayım? Hadi siktir git. Hadi siktir git.
AWP al, AWP al.
Al abi.
Hadi siktir git.
AP at bana.
Atanı siksinler. Oğlum bak benim hakkımda kötü düşünürsen sana iki katını uygularım.
Oha lan.
Uygularım. Aa long flash.
Long flash beyler.
Girsinler bırak, girsinler bırak, girsinler girsinler. Analarını sikeceğim. Bir gitti. İki gitti. Üç gitti. Bomba düştü. Dört gitti. Anasını siktim gel.
Silah gelin beyler. Silah buldum.
Sırrı orayı kayda alsana la. Nasıl alıyoruz?
Kanka ben izlemedim ki ama.
Neyle kayalım? Şerefsiz.
Burak'ın ace'ini çaldım. <laughs>
Sıkıntı yok da. İzleyen var mı oğlum? Harbi bak. Bir kayda alın orayı, nasıl alacağız?
Herkes hayattaydı la.
Helal beyler.
Buna kodum. B B B. Adamlar B.
Bir beyze bir mal oğlu mal var. Ne yapıyorsun acaba? Longa bak.
Burak bir tane daha var orada. Aynı yerde bir tane daha var Burak.
Göremedim. Öldü. Öldü.
O şuradan gelecek sonra da.
Adam var, adam var bakın.
Buradan mı?
Adamlar öldü bu arada.
Bir adam var ya.
Ha bak kaçıyor.
Yok ya, o T-Base'de mal oğlu mal.
Ya easy, easy ya.
Kolaydı böyle. Oğlum nasıl bitti la bu oyun? Ha bitmemiş tamam.
Easy ya. Anasını sikeyim. Bir gitti, iki gitti, üç gitti, dört gitti. Anasını sikeyim gel.
Helal lan.
Google satılır beyler.
Benim yarım saattir mikrofonum kapalıymış. Allah.